İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Önce özetler. Devşirmeden dijital arşivlere, Türkiye Devleti tarafından açığa çıkarılan kimlik silinmesinin uzun tarihi. Aram Karamanyan, Suriye ordusunun kurucularından biri. Halep'in Ermeni nüfuslu bölgelerinde çatışmalar yaşanıyor. Noel sonrası cenaze töreni iptal edildi. kırk dört günlük savaşta hayatını kaybeden kahramanın evi yandı. Üç küçük çocuk yardıma muhtaç. Vahe Kotanyan ile tanışın. Ermenistan'ın kaybolmayan tatlarını ve dokumalarını belgeleyen tasarımcı. Ermeni gatası, nesilleri birleştiren bir gelenek. Karin, Türkiye hükümetinin kısa süre önce E-Devlet platformunda başlattığı ve vatandaşlarının kökenlerini on dokuzuncu yüzyılın ortalarına kadar takip etmelerine imkan tanıyan resmi soy araştırma hizmetinin açılması, kimlik konusunda beklenmedik bir sarsıntıya yol açtı. Ancak bu toplu şaşkınlık Osmanlı İmparatorluğu'nun sona ermesinden çok daha önce var olmuş. En yapısal ve en şiddetli mekanizmalarından biri olan devşirme sistemine değinilmeden tam olarak anlaşılamaz. Devşirme, soy bağlarının ilk örgütlü koparılması on dördüncü yüzyılda kurumsallaşan devşirme sistemi başta Ermeniler, Rumlar, Slavlar ve Arnavutlar olmak üzere Hristiyan ve yerli çocukların zorla toplanmasını ifade ediyordu. Çocuklar ailelerinden koparılıyor, zorla İslamlaştırıyor ve özellikle Yeniçeri ya da yüksek devlet görevlisi olarak Osmanlı devlet aygıtına dahil ediliyordu. Tarihsel ve hukuki açıdan devşirme, soy bağlarının dinsel ve kültürel kimliğinin ve aile mirasının sistematik biçimde yok edilmesi politikasını temsil eder. Modern uluslararası hukukun oluşumundan yüzyıllar önce uygulanmış olsa da günümüz hukukunda insanlığa karşı suç olarak nitelendirilecek uygulamalarda örtüşmektedir. Özellikle zorla din değiştirme ve çocukların bir gruptan diğerine aktarılması bin dokuz yüz kırk sekiz tarihli Soykırım Sözleşmesi'nin ikinci maddesinde açıkça tanımlanmıştır. Devşirme ile Ermenilerle yönelik soykırım arasındaki süreklilik. Günümüzde tarihçiler devşirme ile Osmanlı'nın son döneminde ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş sürecinde uygulanan politikalar arasında yapısal bir süreklilik bulunduğunu vurgulamaktadır. Ermenilere yönelik soykırım sırasında kitlesel katliamlarla birlikte benzer mekanizmalar da uygulanmıştır. Çocukların kaçırılması, zorla din değiştirme, Müslüman aileler tarafından zorla evlat edinme, isimlerin ve kimliklerin değiştirilmesi, Bu hayatta kalanlar ve onların torunları, sıklıkla gizli Ermeniler olarak adlandırılan kesim, bugün bizzat Türk devleti tarafından çevrim içi erişime açılan idari kayıtlar aracılığıyla yeniden görünür hale gelmektedir. Arşivler istemeden ortaya çıkan idari kanıtlar, Osmanlı nüfus defterleri ve Cumhuriyet dönemi kayıtları bugün kısmen e-devlet üzerinden erişilebilir hale gelmiştir. Bu kopuşların izlerini taşımaktadır. Din hanesindeki değişiklikler, statü dönüşmeleri ve Batı Ermenistan'ın işgal altındaki bazı bölgelerinde nüfusların ani şekilde ortadan kaybolması. Uluslararası hukuk açısından bu arşivler önemli delil niteliği taşımaktadır. Uluslararası ceza mahkemeleri ve mahkeme içtihatları, idari belgelerin kitlesel suçların kastını, sistematik yapısını ve ölçeğini ortaya koymadaki belirleyici rolünü kabul etmektedir. Bu bağlamada soy ağacı hizmetinin açılması resmi inkar söylemiyle devletin kendi ürettiği kaynaklar arasında açık bir çelişki yaratan istemeden bir ifşa işlevi görmektedir. Derin köklere sahip çağdaş bir hafıza krizi. Ermeni, Rum ya da Hristiyan köklerinin açığa çıkması özellikle milliyetçi çevrelerde ciddi toplumsal sarsıntılara yol açmıştır. Tanıklar bireylerin arşivsel gerçeklerle yüzleşmesi sonucu dışlanma ve ağır psikolojik travmalar yaşadığını, kimi zaman üç noktalara vuran durumların ortaya çıktığını göstermektedir. Bu sembolik şiddet yeni değildir. Batı Ermenistan'daki gayrimüslim halkının sürekliliğini koparmayı hedefleyen yüzyıllık politikaların doğrudan mirasıdır. Devşirmeden bin sekiz yüz doksan dört, bin dokuz yüz on beş, bin dokuz yüz yirmi üç sürgün ve katliamlarına ardından Türkiye Cumhuriyeti'nin homojenleştirme yasalarına kadar uzanan bir zincir. Uluslararası hukuk, gerçek arşivler ve sorumluluk. Modern uluslararası hukuk üç temel ilkeye dayanır. Gerçeği bilme hakkı, arşivlerin korunması ve erişilebilirliği, kitlesel suçların tanınması. Bu verilerin erişime açılmasıyla Türkiye Devleti isteyerek ya da istemeyerek salt idari sınırlarını aşan bir sürecin parçası haline gelmektedir. Arşivler yargılamaz ancak gerçekleri doğrular. Uluslararası hukukta ise gerçekler tanıma, sorumluluk ve tazminatın temelini oluşturur. Artık silinmesi mümkün olmayan bir tarih. Devşirmeden yirminci yüzyıl soykırımlarına kadar Osmanlı ve post-Osmanlı tarihi tek bir kalıbı gözler önüne serer. Soy bağlarının yok edilmesi yoluyla unutma yaratma politikası.
E-Devlet platformu koparılmış soy sürekliliklerini yeniden görünür kılarak inkar ve sessizlikle örülmüş bir yüzyılı sorgular haline getirmektedir. Silahla yok edilmeye çalışılan şeyleri bugün arşivler görünür kılıyor. Armenak Abrahamyan. Aram Hakop Karamanyan bir Mayıs bin dokuz yüz onda Halep vilayetinin Ayntab şehrinde doğdu. yirmi üç Aralık bin dokuz yüz doksan altıda New Jersey eyaletine bağlı Fort Lee kentinde hayatını kaybetmiştir. Kendisi Suriye ordusunda Ermeni bir kor generali ve avukattı. Ermenilere yönelik soykırımın ardından ailesiyle birlikte Halep'e yerleşmiştir. Karamanyan, Suriye Silahlı Kuvvetleri'nin kurucularından biri olmuş ve bin dokuz yüz kırklı yıllarda Suriye ordusunda komuta görevinde getirilen ilk Ermeni subay olmuştur. bin dokuz yüz kırk altıda Suriye'nin bağımsızlığını kazanması ve Fransız birliklerinin ülkeden çekilmesinin ardından Suriye Ulusal Ordusu'na katılmıştır. bin dokuz yüz kırk dokuzda Topçu Birlikleri Başkomutanı, bin dokuz yüz elli üçte ise general rütbesine terfi edilmiştir. Uzun yıllar boyunca bu seviyede görev yapan tek Ermeni subay olarak kalmış. Suriye'nin yanı sıra Lübnan, Mısır ve Fransa hükümetlerinden çok sayıda nişan ve madalya ile onurlandırılmıştır. Askeri kariyerinin yanında edebi çalışmalar da yapmış. Yaşam deneyimlerini ve dünya görüşünü yansıtan birçok kitap kaleme almıştır. Halep'te durum keskin biçimde kötüleşmiştir. Bu bilgiyi Suriye Parlamentosu'nun eski milletvekili Maria Gabrielyan aktarmıştır. Ona göre şehir dünden beri sakin değildir. Kürt güçleriyle yönetim arasındaki son müzakereler sonuçsuz kalmış ve Kürt tarafı askeri operasyonlara başlamıştır. Gabrielyan, kentte yoğun silah seslerinin duyulduğunu, hafif silahlar ve topçu ateşinin kullanıldığını belirtmiştir. Kürtlerin kontrolündeki iki bölgenin Ermenilerin yaşadığı mahallelere doğrudan komşu olması nedeniyle çatışmalar Ermeni topluluğuna da ciddi şekilde etkilemektedir. Sabah saatlerinde durum görece sakindi. Ermeni cemaati olağan şekilde ayine katılmış, ruhani lider inananların tebriklerini kabul etmiştir. Ancak öğle saatlerine doğru tablo aniden değişmiş ve şehir neredeyse tamamen boşalmıştır. Öğleden sonra valilik tarafından okulların ve devlet kurumlarının kapalı kalacağı duyurulmuş. Kürt mahallelerinden mümkün olduğunca uzak durulması istenmiştir. Evden çıkmak yasaklanmamış olsa da dikkatli olunması tavsiye edilmiştir. Halep'in Ermenilerin yoğun yaşadığı bölgelerinde çatışmalar yaşanıyor. Noel'i takip eden Ölüler Günü iptal edildi ifadelerinde Gandzasar dergisinin açıklamasında yer verilmiştir.
altı Ocak'ta Ararat bölgesinde bir acil durum yaşanmıştır. Saat on dört otuz sularında Ermenistan İşçileri Bakanlığı'na bağlı Kurtarma Servisi'nin dokuz on bir Ulusal Kriz Yönetim Merkezi'ne Masis Birleşik Belediyesi'ne bağlı Nor Karbert yerleşimindeki bir evde yangın çıktığı ihbarı ulaşmıştır. Şamşan nokta com'un haberine göre can kaybı yaşanmamış ancak evdeki eşyaların büyük kısmı tamamen yanmış, bazıları ise kullanılamaz hale gelmiştir. Ne yazık ki evin sahibi iki bin yirmi yılında kırk dört günlük Artsakh Savaşı'nda hayatını kaybeden efsanevi kahraman otuz bir yaşındaki Andranik Gevorkyan'a ait onur köşesi de kül olmuştur. Yalnızca büyük boy portresi mucize eseri yanmamıştır. Aile kalabalıktır. on bir yaşındaki Daniel, dört yaşındaki Andranik ve yedi yaşındaki Elen olmak üzere üç reşit olmayan çocuk, emekli bir baba ve diğer aile üyeleri şu anda geçici olarak akrabalarının evlerinde kalmaktadır. Temel ihtiyaçlar, özellikle yatak ve mobilya temini konusunda yardıma ihtiyaçları vardır. Kaynağa göre kahraman Andranik Gevorkyan yirmi Ekim iki bin yirmide hayatını kaybetmiştir. Vahe Kotanyan, yaratıcı yolculuğu kırsal bir ortamda şekillenen, doğanın renkleri ve Ermeni geleneklerinden ilham alan bir tasarımcı, etnograf ve kültürel araştırmacıdır. Çalışmalarının merkezinde geçmişin bir kalıntısı olarak değil, yaşayan bir kültür olarak ele aldığı Ermeni ulusal kıyafeti yer alır. on yılı aşkın süredir Vahe, köy hikayelerini, geleneksel giysi biçimlerini ve yemekleri toplamakta ve belgelemektedir. Ona göre ulusal hafıza ayrıntıların içinde korunur. Kurucusu olduğu Sema Armenia Fashion Design Studio, bilimsel titizlikle yeniden oluşturulmuş Ermeni kıyafetlerini modern tasarımla birleştirmektedir. Giysilerin yanı sıra Ermeni mutfağını da araştıran Vahe, onu kültürel kimliğin ayrılmaz bir parçası olarak görmektedir. Projeleri ve araştırmaları bugün yalnızca Ermenistan'da değil, diasporada da büyük ilgi görmekte. Ermeni kültürünün yeniden değer kazanmasına ve gelecek kuşaklarına aktarılmasına katkı sağlamaktadır. Ermeni gatası nesilleri birbirine bağlayan bir halkadır. Gata yapılırken büyükler, anneannelerin ve ninelerin tandırda nasıl gata pişirdiğini anlatır. Çocuklar ise ilk dilimi sabırsızlıkla bekler.
Bu gelenek bugün modern mutfaklarda da aynı ruhla sürdürülmektedir. Yeni yıl arifesinde gata yapımı çoğu zaman ailevi bir törene dönüşür. Biri hamuru yoğurur, biri iç harcı hazırlar, bir diğeri ise gatının üzerini şekillendirir. Özel yılbaşı gatalarında küçük bir sürpriz de olur. İçinde saklanan bir bozuk para ya da işaret. İnanca göre bu dilime rastlanan kişi için yıl bereketli ve uğurlu geçer. Bu gelenek gatanın yalnızca lezzetini değil, sembolik değerini de arttırır. iki bin yirmi altının bayram sofralarında Ermeni gatası umut, inanç ve iyi dileklerin taşıyıcısıdır. Her yeni yılın yeni bir sayfa açtığını ancak eski geleneklerin bize eşlik etmeye devam ettiği hatırlatır. Hazırlama yöntemini internet sitemizde bulabilirsiniz. Sayın dinleyiciler ve sevgili soydaşlarımız, bugün için bu kadarını hazırladık. Hoşça kalın.